Merhaba arkadaşlar, Profesör Doktor Ömeroğlu'ndan 3. dalganın yükselen ayağındayız açıklaması geldi ve önemli açıklamalar var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız, bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Pandemide bir yılı geride bırakırken salgının gidişatını İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Rukiye Eker Ömeroğlu 3. dalganın yükselen ayağındayız dedi ve ayrıntıları ise şöyle aktardı. Fahrettin Koca'nın İstanbul Tıp Fakültesi'nde hocası olan Ömeroğlu, pandemi sürecinde vaka sayılarının gizlenmesi ve alınan tedbirlerin yetersizliği karşısında verdiğimiz sözdeki gibi ettiğimiz yemindeki davranmadığını düşünüyorum bu şekilde dedi. Aile hekimlerinde aşı konusunda yakınmalar var dedi. Ülkemizde salgın sürecinde yeterince iyi yönetilmediğini belirten Ömeroğlu, başarısız bir pandemi yönetimi oldu. Başından itibaren her şeyden önce şeffaf olmadı. Hiçbir bilgi paylaşılmadı. Hastalık sayıları konusunda bir bilgi paylaşılmadı. Şimdi de aşılama konusunda hiçbir şeffaflık yok. Ne olacağını bilmiyoruz. Bugün aile hekimlerinde yakınmalar var. Randevu verilen hastalara aşı yok, biz sizi arayacağız yanıtları alınıyor. Onun için başarısız buluyorum pandemi yönetimini dedi. Şehirler arası sosyal hareketlerin azaltılmanız lazım dedi. Yeni normalleşme sürecinde illerin risk durumuna göre renklere ayrılması ve bazı kısıtlamaların kademeli olarak kaldırılmasını da değerlendiren Ömeroğlu şöyle dedi. İller kategoriye göre ayrılabilir, illerin durumuna göre önlemler gevşetilebilir ya da daha ciddi önlemler alınabilir ama bunu yapabilmeniz için iller arası geçişleri kontrol altında tutmamız gerekiyor dedi. Bu koşullarda vakaların artmasına imkan yok dedi. Şu anda biliyorsunuz ki normalleşme sürecindeyiz ve mutasyonlu virüslerde olduğu için vaka sayılarının artmamasına imkan yok açıklaması geldi Ömeroğlu'ndan. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.